Yeter lan artık. Böyle şey mi olur lan?
Yeter lan, yeter, bıktım.
Yeter lan artık. Yeter. Yeter artık, yeter. Bıktım sizden. Bıktım sizden. Bıktım artık. Bıktım sizden. Bıktım.
Başbakan konuşuyor.
Yeter kalan.
Yol yapacağım.
Böyle iş olmaz.
Köprü yapacağım. Hepinize iyi vatandaş olacağım.
Yeni muhtarlarım benim.
Yeni başbakan.
Beni kızdırmayın lan.
Denize getireceğim.
Keserim lan hepinizi. Keserim lan. Adamı kızdırmayın lan. Burası benden sorulur lan. Oğlum burası benden lan. Valla benden sorulur oğlum, benden. Sen kimsin lan?